Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, DGS sınav sonuçları açıklandı. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesini kazanan arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Arkadaşlar, ÖSYM'nin şöyle duyurusuna baktığınız zaman bakın burada 7 Eylül tarihi itibariyle diyor ki bir yükseköğretim programını kazanan adayların kayıt işlemleri 9-14 Eylül tarihleri arasında yayında olacak. Ben bugün 8 Eylül tarihi itibariyle sizlere gösteriyorum. Sizler bir gün sonra 9 Eylül tarihinde bütün bu işlemleri kendiniz de buradan izleyip yapabilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikle açıklama bölümüne şu linki bırakıyorum. Videonun altındaki açıklamalara aof.anadolu.edu.tr. Buraya girdiğiniz zaman şurada kayıt otomasyonu bakın linki var. Kayıt otomasyonuna tıklıyorsunuz. Bu arada kayıt otomasyonunda arkadaşlar kayıt sırasında en önemli şey DGS'nin iki tane kaydı var. Bir DGS normal kayıt, bir de DGS fark dersleri bölümü var. Birazdan onunla ilgili de detaylı bilgi vereceğim. Kim DGS bölümünden kayıt olacak, kim DGS fark bölümünden kayıt olacak. Arkadaşlar şimdi bu bölüme geldiğiniz zaman öncelikle bir profilinizi doldurmanız gerekiyor. Bakın sol menüde profil linkine tıklıyorsunuz. Evet, burada arkadaşlar kimlik bilgilerinizi görüyorsunuz. Şurada yeşil bölümde kimlik bilgilerini düzenle diyerek buraya düzenleme işlemlerini istiyorsanız değişiklik yapabilirsiniz. Burada daha sonra adres ve iletişim linkleri bölümüne tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar daha sonra yeni adres ekle bölümüne tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada şuradaki telefon bölümünden çok fazla soru geliyor. Bakın şu adres bölümüne ev, okul, iş yazabilirsiniz. Bu çok önemli değil. Buradan ülkenizi seçiyorsunuz. Türkiye, ili seçiyorsunuz. Herhangi bir il, herhangi bir ilçe. Şunları dolduruyorsunuz. Bakın en çok gelen soru şu: telefon numaramı yazıyorum. 12 haneli olmalı gerekiyor diye uyarı veriyor ama bir türlü geçemiyorum bu şıkkı diyen arkadaşlar çok. Arkadaşlar buraya telefon numaranızı yazmıyorsunuz. Buradan öncelikle 90'ı seçiyorsunuz. Daha sonra 505, 535, 540 neyse onu seçiyorsunuz. Son kalan 7 haneyi buraya seçiyorsunuz. Buna dikkat edin. Bir diğer en çok gelen soru da adres bölümüne adresi yazıyorum. Kabul etmiyor, ilerlemiyor. Adres bölümüne dikkat edin, 50 karakteri geçmeyecek. Şuradan Mernis'ten adres bilgilerini sorgula deyip adresi otomatik buraya çıkartabiliyorsunuz ama uzunsa kısaltma yapın. Daha sonra sağ alt taraftan kaydet deyip devam edebiliyorsunuz. Daha sonra burada bakın YÖKSİS bilgileri var. YÖKSİS bilgilerini buradan YÖKSİS bilgilerimi sorgula diyebiliyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman bitirmiş olduğunuz daha önceki üniversiteler, ön lisans ve bunların dışında başka üniversiteleriniz varsa buradaki sisteme otomatik olarak geliyor ve en son aşamada resim bölümüne geçiyoruz. Arkadaşlar resim bölümüne dikkat edin. Eğer resminiz büyükse 3 MB'ı geçmeyecek şekilde Paint programıyla açın. Boyutunu küçültüp kaydedin. 3 MB'ın altında kalsın. İkinci konu, burada resminiz varsa yeni resim eklemeyin. Eğer eklemeniz gerekiyorsa mutlaka kayıt bürosuna gidip o resmi başkasının resmini ekleyip eklemediğiniz konusunda kayıt bürosunu onaylatmanız gerekiyor. Eğer kayıt bürosu uzaksa ve burada sistemde ÖSYM'den resim gelmişse kendiniz bir herhangi bir resim eklemesi yapmayın. Daha sonra ana sayfaya tekrar geliyoruz. Bakın burada önemli konu şurada sol menüde kesin kayıt başvurusu diyorum. Buraya tıklıyorum. Başvuru yap bölümündeyiz. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken konu şu. Bakın dikey geçiş bölümü var. Dikey geçiş fark ders bölümü var. Bazı arkadaşlar buradan kayıt olacak. Onların burası aktif olacak. Ne zaman? 9'unda 9 Eylül itibariyle. Bazı arkadaşların da burası aktif olacak.
Buradaki farkın ne olduğu ile ilgili çok fazla soru geliyor. Burada yapmanız gereken şey şu. Bakın DGS tablo 2 var. Burada sol menüde şurada 2 yıllık bölümler, sağda da 4 yıllık geçilebilecek bölümler var. Burada dikkat etmeniz gereken, bu linki de açıklamalar bölümüne bırakırım. Arkadaşlar mesela örnek dış ticaret yazalım. Ctrl F dedim. Şurada arama kutusu geldi. Dış ticarete geldim. Bakın dış ticarette ilk çıkan şu en üstteki tabloda diyor ki ön lisans mezuniyet alanına göre yapılabilecek lisans programları. Bakın mesela dış ticarette okuyan bir arkadaş şuradaki örgün bölümlere geçebilir. Bu tablo 2'nin en üst kısımlarında olan kısım. Şimdi aşağılara doğru kayacağız bakın. İleri diyorum. Bakın şurada aşağıdaki tablolarda ne diyor? Şurada en son 5. yarı yılına fark dersleri almadan kayıt yaptırabilir. Yani şurada dış ticaret seçen arkadaşlar direkt 3. sınıftan şu bölümlere, iktisat, işletme, kamu yönetimi, direkt bu bölümlere fark dersi almadan kayıt olabilir. Yani şuraya direkt dikey geçiş linkine tıklayıp kayıt olacak. Burası aktif olacak. Burası onlarda pasif olacak. Bu otomatik olarak bu ikisi arasındaki fark oluyor. Tekrar tablo 2'ye gelelim. İleri diyorum bakın. Başka bir dış ticaret bölümüne geçiyorum. Bakın burada da diyor ki açık öğretim bölümlerini burayı uzun uzun okursunuz. 5. yarı yılına fark dersleri alarak kayıt yapacak. Mesela burada dış ticaretimize bir daha bakalım. Mesela siz dış ticaret okurken, şurada dış ticaret okurken burası neydi? Fark dersleri almadan da devam ediyoruz. Fark dersleri alarak da bakın şuradaki bölümlere kayıt olabileceğini söyleniyor. Gene 3. sınıftan kayda başlıyorsunuz ama sizler 3. sınıftan kayıt olmanıza rağmen 1 ve 2. sınıftan fark dersleriniz var. Sistem o dersleri size otomatik olarak veriyor. Siz ilk kayıtta herhangi bir alttan veya üstten ders seçmiyorsunuz. Bütün sizin derslerinizi ve muaf olacağınız dersleri sistem otomatik olarak seçiyor. Eğer sizin fark ders ile, yani dikey geçişle kayıt olacaksınız direkt buradan fark ders ile fark dersi verecekse eğer okul, bunu siz almıyorsunuz, okul veriyor. Buradan kayıt olmanızı sağlıyorsunuz. Buradan tıklayıp ileri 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 şeklinde geçerek çok rahat bir şekilde kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Mesela tam kayıt aşamasında bir işiniz çıktı, bir şey bölündü. Buradan çıktınız. Tekrar buraya girip buraya tıklarsanız şöyle diyecek. Sizin zaten sistemde bir kaydınız var. Buradan ilerleyemezsiniz diye bir uyarı verecek. O zaman arkadaşlar sol menüde bakın kesin kayıt başvurusunun şu altında başvuruların bölümüne tıklayarak bu sefer de güncelle bölümü çıkıyor. Oradan istediğiniz yerden kayda kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. En son onaylıyorsunuz. Onay verdikten sonra da artık ödeme aşamasına geçiyorsunuz. Ödemenizi arkadaşlar Ziraat Bankası ATM'lerinden ödeyebilirsiniz. Bunun dışında kredi kartınızda ya da banka kartlarınız eğer internet alışverişine açıksa banka kartınızda da para varsa oradan da ödeme yapabiliyorsunuz. Ödemenizi de yaptıktan sonra artık tekrar AOF bölümüne giriyorsunuz. aof.anadolu.edu.tr adresine giriyorsunuz. Bakın ödemenizi yaptınız. Genelde 1 saatle bir gün içerisinde onaylama işlemi yapılır. Daha sonra kayıt otomasyonuna girmiştik. Bu sefer öğrenci otomasyonuna giriyorsunuz. Giriş yapa tıklıyorsunuz. E-Devlet şifresiyle giriş yapıyorsunuz. Bu bölüm artık sizin Öğrenci otomasyonunuz. Burada sınav sonuçlarınızı, sınav giriş belgenizi, ders ekle, ikinci dönem ders ekle sil işlemi yapacağız, kayıt yenileme yapacağız. Yani bütün işlemleri ben yeri geldiği zaman kısa kısa videolar halinde paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu kayıt otomasyonunuzu incelersiniz. Buradan bütün işlemlerinizi yapma hakkınız var. Arkadaşlar bu arada her açık öğretim öğrencisi şu anadolu.edu.tr açık öğretim sayfasına mutlaka giriş yapıp bakın şurada aşağıdaki duyuruları takip etmesini tavsiye ediyorum. Buradaki duyuruları ben de sizlere zaman zaman videolar halinde paylaşıyorum ama önemli duyurular olabiliyor. Kaçırmayın. Bir hakkınız varsa, bir herhangi bir muafiyet ya da başka bir şey varsa burada duyuruluyor. Diğer bakmanız gereken önemli konu da akademik takvim. Bakın şuradaki akademik takvime tıkladığınız zaman 2022-2023 Türkiye programlarına tıkladığınız zaman sizin artık vize sınavlarınız ne zaman olacak, final sınavlarınız ne zaman olacak gibi birinci dönem, ikinci dönem her şeyi buradan görme hakkına sahipsiniz. Tabii burada bir de önemli konu da kayıt sırasında sınav merkezi seçeceksiniz. Evinize, adresinize en yakın şehri seçiyorsunuz. 81 ilde sınavlar oluyor, açık öğretim sınavları ve kayıt bürosundan da diplomanızı alacaksınız. Kayıt bürosunu da yaşadığınız yere yakın bir yeri seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu en altta bakın akademik takvimin en altta önemli bir bölüm var. Güz döneminde ara sınavınızı 24 yerinizi, mesela siz Eskişehir'de yaşıyorsunuz ama 24 Ekim'den sonra final sınavınıza ya da vize sınavınıza daha sonra başka bir şehirde girmeniz gerekiyor. İstanbul'da olabilirsiniz o tarihlerde, Kayseri'de olabilirsiniz. 24 Ekim'e kadar vize sınavınızın yerini değiştirebiliyorsunuz. 24 Ekim'den sonra değiştirme hakkınız yok. Final sınavlarında da en son değişiklik 12 Aralık. Bakın 24 Ekim 12 Aralık. Ben de bunu tarihler yaklaştığı zaman sizlere gösteririm. Mesela burada sınavlarımız güz dönemi ara sınavımız neymiş? 10-11 Aralık'ta. Yani siz 24 Ekim'den sonra sınav yeri değiştirmiyorsunuz. Artık evraklar basılmaya başlıyor, dağıtılmaya başlıyor. 10-11 Aralık'taki sınavınızı o tarihe kadar belirlemeniz gerekiyor. Yani bu tarz şeylere de dikkat edin. Kanalda takip ettiğiniz sürece zaten ben bütün bunları size kısa kısa duyurular halinde her zaman paylaşıyorum. Tekrar hayırlı olsun arkadaşlar. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.